Sevgili izleyiciler, Bizbize devam ediyor. Programımızın bu bölümünde iklim olaylarından söz edeceğiz. Konuğumuz 350 Ankara aktivisti Sayın Önder Algedik. Hoş geldiniz efendim programımıza, merhaba.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet, aslında size sormak istediğimiz çok fazla soru var. Hava her zaman herkesi ilgilendiren bir durum. Özel iklim de aynı şekilde.
Aynen.
Çok farklı hava olayları yaşar hale geldik mi? Yoksa bunlar normal mi? Sizden cevaplarını öğrenmek istiyoruz. Çetin bir kış geçirdik.
Aynen.
Uzun zamandır gerçekten bu kadar kar yağmamıştı belki Ankara'yı ben gördüğümden beri diyebilirim. Sonra bir baktık bir kum fırtınası, tipiler, seller. Bunlar normal olaylar mı? Yoksa anormalleşmeye başladı mı iklim?
Aslında çok önemli bir soru. Şimdi sadece kışı ele alalım.
Tamam.
Şubat ayında Türkiye'de 25 havzanın 23'ünde uzun dönem normallerinden fazla yağış olmuş. Yani en ucu örneğini vereyim. Mesela Karadeniz'de Şubat ayında uzun yıllarda işte 100 ortalama yağış alıyorsa bu Şubat 250 yağış almış.
Şimdi bu sevindirici bir sonuç mu bilemiyorum. Çünkü bundan 3-4 yıl öncesine kadar biz programlarımızda hiç yağış almadı, işte Türkiye kurak bir yaz geçireceğiz, su yok derdiyle boğuşurken bu sevindirici bir sonuç mu oldu bizim için?
Şimdi eski iklim olayları belli bir periyodu ve belli bir aşırılıkları vardı ama şu an çok net olarak şey görüyoruz. Aşırı iklim olayları daha sık ve daha şiddetli oluyor.
Hı hı.
Yani şimdi şeyi düşünün, Karadeniz bol yağış alır, 100 alıyorsa bir anda 250'ye çıkmış. Çok ciddi işte sel felaketleri riskleri falan yaşadık. Ona bakıyoruz, yani 3 ay çok keskin bir kış yaşadık ve bu bir anormalite. Normal dışı bir durum.
Öyle mi?
Tabii ki hemen ardından
Ama geçmişte de hiç bu tarz bir kış olmamış mı?
oldu ama mesela arkasından şu olmadı. 17 Mart'ta Ankara'da hatırlayın hava 5-6 dereceydi. 18'de hava 15-10 derecenin üzerine çıktı. Ondan sonra bir hafta 10 gün sonra bu hızla yağan kar hızla eridi ve göl oldu.
Tipi. Bir de değil mi?
Bir de göl oldu. Yani Gölbaşı su altında kaldı, çok önemli bölgeleri. Ve Gölbaşı su altında kalmasın diye ASKİ 10 kilometre mesafede bir çöl ovası adını verilen bölgede, yani çöl ovası da hakikaten çöl ovası. Hani çok ekim dikim yapılmıyor ama tek tük evlerin olduğu bir yer. Orada Gölbaşı'nın 1,5 katı büyüklüğünde göl oluştu.
Şu anda yeni bir gölü mü var Ankara'nın?
Evet, evet. Şu an küçülüyor ama yani şu an hemen hemen Gölbaşı'na yaklaştı gibi. Ama Gölbaşı'ndan büyük bir gölümüz var şu an.
Yani yağan karların
Hızla erimesi.
hızla erimesi sonucu yön mü verildi karlara da orada bir yer bulundu göl oluşması için?
Yani şöyle yapıldı. Orada aslında çok haklısınız.
Bir an nasıl oluştuğunu düşünemedim.
Yani Gölbaşı'nın olduğu platoyu düşünün. Bir tarafında Haymana var, bir tarafında öbür tarafı düşünün ve Konya'ya doğru gidiyor. Oranın bütün havzası hızlı bir şekilde oraya aktı. Ve bir yerde kestiler ki orası sele felaket vermesin, Gölbaşı su altında kalmasın diye.
Yeni bir göl oluşmasına sebep oldu.
Tabii, tabii.
Yani haritada değişti diyebiliriz o zaman. Ama ortadan kalkacak mı zamanla bu göl?
Şimdi asıl ona geliyorum. Yani dikkat ederseniz felaket olaylar peş peşe geliyor ve daha sık yaşanıyor. Yani şu 17 Mart'a kadar işte havalar soğuktu, kar vardı her tarafta. 18'de eridi, 20-25'inde böyle oldu. 10 gün evvel Türkiye fırtınalar yaşadı.
Ama ne fırtına, kum fırtınası.
Kum fırtınası. <laughs> İşte 120 kilometreye çıktı.
Nefes alamadık.
Yani şöyle bir noktaya geldik. Bugün nasıl ateşiniz yükseldiği zaman bir terlersiniz, bir üşürsünüz. Daha yükseldiği zaman daha hızlı terler, daha hızlı üşür ve daha yüksek bir ateş yaşarsınız. Şu an iklim değişikliği bu noktaya gelmiş durumda. Yani aşırı iklim olayları çok hızlı yaşanıyor. Yani basit bir örnek vereyim. Birleşmiş Milletler aşırı iklim olaylarıyla ilgili bir rapor hazırladı. Kasım ayında sundu. Özel iklim olayları diye adı geçiyor ve diyor ki 20 yılda bir yaşayacağımız sıcak hava dalgaları ve kuraklıklar artık her yıl yaşanacak. 20 yılda bir yaşayacağımız aşırı yağışlar, sel felaketleri artık 5 yılda bir yaşanacak diyor. Şimdi bakın biz bu sene aşırı yağışı yaşadık. Aşırı sıcaklık artışını yaşadık. Ve bunlar uzun dönem ortalaması da çok yüksek. Yani çok basit bir örnek vereyim. Türkiye tarihinin en sıcak yılı ne zaman biliyor musunuz?
Ne zaman?
2010 yılı.
İşte 3-4 yıl öncesi dediğin herhalde tam da o yıllara tekabül ediyor.
2010 yılı. Evet. Yani 2011 verileri daha net çıkmadı. 2012'yi daha sayamıyoruz çünkü içindeyiz. 2010 yılı Türkiye tarihinin ortalamasının 2.38 derece daha sıcak. Düşünün 12.8 derece Türkiye'nin vücut sıcaklığı ve siz 12.8'e 2.4 derece, 2.5 derece daha eklemişsiniz. Ve bu sürekli gidiyor. Türkiye tarihinin en sıcak 10 yılı ne zaman biliyor musunuz? 98-2010 arası. Ve artık bu eğilim hızla artmaya başlıyor. Ve dolayısıyla hem uluslararası raporlar hem Türkiye'nin devlet istatistik enstitüsü, pardon, meteorolojinin verileri doğruluyor. Hatta bizim gözlemlerimizde bunun bir artık gözle görülür hale geldi. Yani mevsim falan kalmadı açıkçası.
Baharı kaybettik sanki.
Evet, keşke sadece baharı kaybetsek.
Başka kaybedeceğimiz mevsimler de mi var?
Evet, yazın, yani yazın sıcak hava dalgalarıyla biz çölü yaşayacağız belki.
Bu yaz böyle bir beklenti mi var?
Beklentim yok ama iklim değişikliğine yol açar çok belli değil açıkçası.
Hı hı.
Ki artık her yıl sıcaklık ve kuraklıkta bir artış olacağını söylediniz.
Evet, evet.
Veriler bunu gösteriyor. Her yaz daha kurak mı geçecek?
Yani o çok ilginç. Yazın ortasında sel felaketi yaşayabiliriz. Mesela hatırlayın 16 Haziran 2011. Balgat'ın üst taraflarında çok hızlı bir yağış oldu. Alt geçit su altında kaldı.
Evet, evet.
Yani
Şans eseri kimseye bir şey olmadı, değil mi? Çok enteresan bir durumdu o da.
aynen çok ve o gün hatırlayın Turan Güneş Bulvarı'nda arabalar buzun üzerinde gidiyordu. Ben televizyonda seyrettim ama kış görüntüsü mü diye baktım. İnsanlar tişörtlerle araba ittirince anladım ki o gün olmuş. Yani bunu yaşadık. Biraz daha hatırlayın, Mayıs ayında meclisin önündeki Akay Kavşağı su altında kaldı. Arabalar beline kadar.
Ama bu biraz yapılaşmanın, kentleşmenin getirdiği bir sorun olarak da karşımıza çıkmadı mı sizce?
Çok haklısınız. Bizim binalarımız, altyapımız aslında beceriksiz, yetersiz ve iş görmüyor. Ve standartları çok düşük.
Ya tamam, yağış çok oldu ama bir köprünün ağzına kadar sularla alt geçitin dolması da çok rastlanan bir durum olmasa gerek dünyada.
Yani şöyle bir şey var. İklim değişikliğine karşı nasıl fosil yakıt kullanmayı azaltmamız gerekiyorsa bir taraftan uyum sağlamamız gerekiyor. Yani öyle,
Artık yağışlar normal olmayacak.
evet, yani akışları iyi hesaplamamız lazım, yolları iyi hesaplamamız lazım. Yani bakın Ankara'da su altında kalan yağmurlarda kalan yerlerin hepsinin altında bir dere vardır. Kirazlı Dere, Bülbül Deresi. Bunların hepsi bir deredir.
Zaten isimlerinden de belli.
Evet. Ve biz bunları kapattık. İklim felaketlerine prim veriyoruz aslında. Bu da yanlış. Yani dediğiniz örnek de aynı şekilde. Biz bunları kurtarmamız lazım. Yani ha deyince olmaz belki ama oturup düşünmemiz lazım. Yaptıklarımız yanlıştı. Yeni bir beyaz sayfa açmamız gerekiyor. Bu kent altyapısı bundan sonrasını kaldıracak durumda değil aslında.
Hı. Aslında neler yapmalıyız'a geleceğiz. Ama ben biraz kum fırtınasıyla ilgili de konuşmanızı istiyorum. Bir taraftan da çok bereketli topraklar geldi diye yorumlar ortaya çıktı. Buna ne diyeceksiniz?
Yani o tabii ki konunun uzmanı bu şekilde değerlendiriyor da ya bu iyi bir şeydir muhakkak. Çünkü besleyici bir madde. Ama bunun yaratmış olduğu kasırgalar, yani o günlerin arifesini hatırlarsanız Elazığ'da hiç olmayan bir hortum yaşandı. Taşucu'nda bir hortum yaşandı ve daha ilginci,
Hani bizim ülkemizde çok da görünmezdi hortum felaketleri.
evet, ve şöyle bir tartışma var.
Az bir oluşum olsa da geçerdi.
Aynen, bu Katrina kasırgası falan vardır ya, okyanus çok ısınınca o sıcaklığı kasırgayla patlatır.
Evet.
İlk defa Doğu Akdeniz'de bir hortum oluşumu, kasırga oluşumu yaşandı. Çünkü çok ciddi bir sıcaklık var ve bahsettiğimiz mevsimin ne olduğunu, hani Mart, Nisan'dan konuşuyoruz. Şimdi bunlar o kadar çok fazla artmaya başladı ki artık yani nasıl diyeyim, bütün sinyaller bize kırmızıya döndü. Artık hani biz gaza basmayı bırakmamız lazım ve arabanın motorunu kapatmamız gerekiyor.